Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizin için pilav tarifi yapacağız. İlk önce tereyağımızı aldık. Sonra yanmaması için üzerine sıvı yağımızı ilave ediyoruz göz kararı bir şekilde. Bu eriye koyacak şimdi. Yağımız eridi şimdi. Üstüne bir çay tabağı kadar arpa şehriye ekledik. Bunlar güzelce kavrulsun. Şimdi şu şekilde kavruldu arpa şehriyelerimiz. Hemen yanmadan pilavımızı ilave ediyoruz. Güzelce karıştıralım. Bu şekilde olacak tam. Şimdi üstüne de bardak ölçüsüne göre 3 bardak döküyorum. Pilavımı neyle ölçtüysem ona göre. 1,5 bardağı 3 bardak su yaptım ben. İsterseniz daha kontrollü yapabilirsiniz pirincinize göre. Bu şekilde pilavımız demlenecek. Tuzunu da ilave edelim.
3.
Şimdi pilavımız pişerken havuç doğradım. Onları yapacağım pilav için. Zeytinyağını koydum. Üstüne doğradığım havuçları alıyorum. Bunları kavuracağız yumuşaması için. Sonra servisinde birleştireceğiz. Güzelce kavrulsunlar. Bunu önceden de yapabilirsiniz. Havuç sert olduğu için bir tık geç pişiyor.
3.
Şimdi havucumuz kavruldu. Pilavımız da oldu. Güzel bir şekilde. Havucumuza azıcık karabiber atıyorum. Siz damak zevkinize göre başka bir şey de atabilirsiniz. Şöyle. Ben ceviz de atacağım sevdiğim için. Şimdi servis edebiliriz artık. Bunu şimdi havucu koyduktan sonra pilavı koydum. Ben de cam kapı olmadığı için plastiğe koydum. Cama koyarsanız daha iyi olur. Sunum için şu şekilde ters çevirdim. Pilavımız hazır. Afiyet olsun.